Türkiye İşçi Partisi milletvekili adayları vatandaş ve gazetecilerle bir araya gelerek Hatay'da yapılan seçim çalışmalarını anlattılar. İskenderun Vera Kafe'de verilen sabah kahvaltısına bazı muhtarlar, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve gazeteciler katıldı. Kahvaltı programı öncesinde Tip Milletvekili Barış Atay davetlilere hoş geldiniz diyerek sohbet etti. Kahvaltı sonrasında ev sahibi olarak kısa bir konuşma yapan avukat Bülent Akbay, seçim takvimi açıklandığı gün Hatay milletvekili adayı yapılan Can Atalay için mücadele etmeye başladım dedi.
Bu felaketin asla unutulmaması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Hepimize geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Ve öncelikle deprem felaketinde bizleri ölüme sürükleyen insanların bunun hesabının vermesi gerektiğine olan inançla tekrar sokaklara indik, sokaklardayız.
Türkiye İşçi Partisi Hatay İl Başkanı Şahin Kışlacı, Hatay'da çalışmalarımız ciddi şekilde sürüyor. Amacımız Can Atalay'ı cezaevinden çıkartmaktır dedi.
Gerçekten zorlu, hem yirmi yirmi bir yıllık bir iktidarın e, ülkemize düşürdüğü hal olarak hem de depremden kaynaklı şehrimizin bulunduğu durum. Depremin ilk gününden bu yana birçok çalışmayı gerçekleştirdik. Seçim gündemi başladığı andan itibaren de ikisini birleştirerek e, mücadelemize devam ettik. Bugün can için mücadele ediyoruz. Can için bir araya geldik. Can için burada sizler de geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
İskenderun'da gerçekleştirilen toplantıya katılan İstanbul Milletvekili adayı Mısra Öz, ben eşimi ve çocuğumu Çorlu'daki tren kazasında kaybettim. O günden bu yana tanıdığım Can Atalay için canla başla çalışacağım dedi.
Katliamında dokuz yaşındaki oğlumu ve eşimi kaybettim. Ee, o günden beri vermiş olduğum adalet mücadelesinde e, Can Atalay'la birlikte ve diğer avukatlarımla birlikte çok anlamlı bir mücadelenin içinden geçiyoruz. Beş yıl oldu, adalet hala sağlanmadı fakat e, gerçekten bu dosyada inanılmaz yerlere gelindi. Ve ben o zaman şunu anladım, birlik olmak, birlikte olmak ve mücadele etmek çok önemli, çok kıymetli. Şu anda e, bölgemizden, Hatay'dan Can Atalay e, Türkiye İşçi Partisi'nden aday. Ve ben şuna inanıyorum ki Can oradan sizler sayesinde çıkacak ve yine e, sizler sayesinde sizlerin yanında olacak. Bugüne kadar benim elimi hiç bırakmadı. Soma'daki ailelerin elini hiç bırakmadı.
Aladağ'daki ailelerin elini hiç bırakmadı. Bundan sonra da biz el ele tutuşup e, bu felaketin üstünden geleceğiz.
Tip Hatay Milletvekili Barış Atay ise size gerçekleri anlatmayacağım. Herkesin gördüğü gerçeklerle mücadele ediyoruz. Can Atalay'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mutlaka olması gerekiyor. Ezilenlerin ve hakkı yenmişlerin her zaman avukatlığını yapmış bu ismin cezaevinden çıkıp meclise girmesi herkesin menfaatinedir dedi.
Onu direniş alanından gözaltına alınanların peşinde koşarken de, yaralanan arkadaşlarımızın hastanelerde ya da karakollarda hakkını aradığı dönemde de ve ne yazık ki katledilen kardeşlerimizin, yoldaşlarımızın ailelerinin yanında mahkeme salonlarında tanıdık. Soma'da gördük onu, Aladağ'da gördük, Hendek'te gördük. Türkiye'de yaşanan her türlü hak ihlalinde, adalet mücadelesinde Can en ön safhadaydı. Elbette ki bilmediğiniz şeyler anlatmıyorum. Sadece Türkiye İşçi Partisi olarak ne yapmaya çalıştığımızı Can'ın üzerinden örnekliyorum. Biz iki bin on sekizde Halkların Demokratik Partisi ile ittifak kurup meclise girerken iki kişi olarak, sonrasında dört kişi olarak yürüttüğümüz mücadelede ve sokakta tabii binlerce yoldaşımızla tek bir şey hayal ettik. Kitleselleşen bir sosyalist parti ve Türkiye'de işçinin, emekçinin, hakkı yenenin, zulme uğrayanın sesini en yüksek perdeden meclis kürsüsünde duyurabilmek. Can, sanırım bütün bu aday listeleri arasında tartışmasız bu işi layıkından çok daha fazlasıyla yapabilecek ender insanlardan bir tanesi.
Düzenlenen kahvaltı programına Tip Hatay Milletvekili adayı Aylin Açıkgöz Mehmet Ali Gümüş de katıldı.